Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün size masamın üstünde görülen bu şiş örgüsünün modelini anlatmak istiyorum. Güzel, çok hoş duran bir model. Ben modelimi iki renkle yaptım. Gerek tek renkle, gerek iki renkle, gerekse de her bir sırasını ayrı ayrı renklerle de yapabileceğiniz çok çok güzel bir model. Bakın böyle yakadan başladığım bir yelek yaptım. Erkek çocuğu için hazırladım bunu ve alt kısmına bu modeli kurarak yeleğimi tamamladım. Elinizde artan ipleri de değerlendirebilirsiniz veya yeni ipler alıp da yapabilirsiniz. Özellikle bebek kıyafetlerinde, hele ki bebek battaniyesinde çok çok güzel duran bir model. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Koyu renkte pek seçilmese de, gerçi şurada görülüyor ama aradaki griyle çok daha güzel görülüyor. Bakar mısınız? Şimdi ben bu modelimin anlatımını yapmak istiyorum sizlere. Modelimizin kurulumu için 6 ilmek ve katlarından oluşuyor. 2 ilmek de ilave ederek modelimizi kuracağız arkadaşlar. Şimdi ben şişimin üstüne toplam 22 ilmek atarak hazırlığımı yaptım. Hiç lastik örmeden modelimi direkt anlatmak istiyorum sizlere. Sizler her türlü lastik yapabilirsiniz modelimizin altına ama buna en çok yakışan lastik, ben de burada kullandığım gibi gördüğünüz gibi haroşa lastiğin üstüne çok çok güzel oluyor. Onu da belirtmek istedim. Dediğim gibi 6 ilmek ve katları ve 2 tane de ilmek ilave ederek başladım. Bir tane de başlangıca, bir tane de sona olmak üzere toplam 22 ilmekle modelimi kuracağım şimdi sizlere. Modelimizin kurulumu arka yüzünden oluyor ama sizler hangi lastiği yaparsanız yapın, şu an lastiğiniz bittikten sonra benim yapacağım işlemi artık yaparak modelinizi kurabilirsiniz. Biz şimdi lastiğimizi bitirdik, modelimizi kuracağımız aşamaya geldiğimizi düşünerek modelimi sizlere anlatmak istiyorum. Haydi bismillah. İlk ilmeğimi ben her zaman örmeden alıyorum. Şimdi burada ne yapacağım? Bütün ilmeklerimizi örgümüzün bu yüzünde düz olarak öreceğim. Burası bizim örgümüzün ön yüzü olarak kabul edelim. Öndeyiz ve bütün ilmeklerimizi bu şekilde sonuna kadar düz ilmek olarak örüp götüreceğim. Bu şekilde örüp döneceğim. Örgümüzün ön yüzünden bütün ilmeklerimizi düz olarak ördüm. Şu an arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimizi sıramızın sonuna kadar ters olarak öreceğiz. Aynen şu şekilde. Ters örgünüzü nasıl yapıyorsanız o şekilde ters olarak bütün ilmeklerimi örüp sıramın sonuna kadar bu şekilde gideceğim. Şu an örgümüzün arka yüzündeyiz.
Evet, arkadan da bütün ilmeklerimi ters ördüm. Şu an örgümüzün tekrar ön yüzündeyiz. Bu ön yüzünden de tekrar bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Sıramızın sonuna geleceğiz ve modelimizin kurulumuna arkadan başlayacağız. Şimdi ben tekrar modelimizin ön yüzünden bütün ilmeklerimi bu şekilde düz örmeye devam ediyorum. Sıramın sonuna kadar devam edeyim. Arkadan da modelimizin kurulumuna başlayalım. Evet, şimdi örgümüzün ön yüzünden bir sıra daha düz ördük. Artık modelimizin arka yüzündeyiz ve şimdi modelimizi kurabiliriz. İlk ilmeğimi boşalıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 4 ilmeğimi ön tarafa haroşa gelecek şekilde düz örüyorum. Şu şekilde. 4 ilmeğimi ön tarafa haroşa gelsin diye düz örüyorum. 3 oldu. Bu da dördüncü. 2 ilmek ters, 4 ilmek düz. 3, 4. 2 ters, 4 tane ilmeğim öne haroşa gelsin diye düz olarak örüyorum. 3, 4. 2 ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimizin kurulumunu bu şişi de bir tutabilirsem şuradan, evet. Modelimizin kurulumu örgümüzün arka yüzünden yapmış olduk. Tabii ki şu an çok belirgin değil ama biz modelimizi kurduk. Ön yüzünden ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimizi düz örerek ilerleyip sıramızın sonuna gideceğiz. Bakın, ters haroşaları da düz örüyoruz. Arada 4 tane haroşamız var ya, onları da düz örüyoruz. Şu iki ilmeğimizi de zaten düz örüyoruz. Sıramın sonuna bu şekilde ilerleyeceğim. Evet, bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Sıramın sonuna geldim. Bakın modelim belirginleşmeye başladı. Şimdi arka yüzde ne yapıyoruz? Arka yüzde az önce yaptığımız gibi aynen kenar ilmeğimi alıyorum ve burada gene 2 ilmeğimi ters, 4 ilmeğimi düz, öne haroşa gelecek çünkü bu ilmeklerimiz. 2 ilmeğimi ters, 4 ilmeğimi düz olacak şekilde bir önceki seferde arkada ne yaptıysam aynısını yaparak ilerleyeceğim.
Evet, bakın örgümüz ön yüzünden çok çok güzel oldu. Artık modelimiz kendini epey belli etti. Bakın aralarda dörder tane haroşa, 2 ters, 4 haroşa, 2 ters olarak kurduk gidiyoruz. Zaten modelimizde de şöyle baktığımızda gene gri renkten baktığımızda bakın şu alt kısımda ne yaptık? Önden birkaç sıra düz örmüştük. Sonra modelimizi kurduk ve şimdi 1, 2, 3, 4 sıra haroşa gelecek şekilde örgümüzü yapmamız gerekiyor. Biz ne yaptık? 2 sırasını yaptık. Şimdi aynen gene ön yüzünden bütün ilmeklerimizi düz, arka yüzünden de haroşaları öne gelecek şekilde düz, tersleri de iki ilmeğimizle ters olarak öreceğiz. Şimdi ne yapıyorum? Bakın önden sonuna kadar düz öreceğim, gideceğim. Arkadan az önce söylediğim gibi 4 haroşa 2 ters olarak örüp ilerleyeceğim. Ta ki şu haroşalarımız 4 sıra olana kadar bu şekilde devam edelim. Evet bakın ben şimdi 1, 2, 3, 4 sıra haroşa olacak şekilde modelimi tamamladım ve ilk modelimi kurdum. Şöyle modelimin üstünde de göstereyim. 1, 2, 3, 4 sıra haroşalı kısmını yaptım. Şimdi bu esnada modelimizde haroşaların ve düzlerin yerlerini değiştirmemiz gerekiyor. Haroşanın üstüne düz, düzlerin üstüne haroşa gelecek şekilde modelimizi yeniden kurmamız gerekiyor. Ama bu model bitip de diğer modelimizi kuracağımız zaman aynen şu ilk sırada yaptığımız gibi önden düz, arkadan ters, önden düz gidip 3 sıra o şekilde örüp tekrar modelimizi arkadan kurmamız gerekiyor. Ve bir de önemli nokta şurası. Eğer ki tek renk yapmak istiyorsanız bu renkle ilk devam edeceksiniz. Ama benim gibi iki renkli yapmak istiyorsanız bu şimdi yapacağımız hani önden düz arkadan ters olayını direkt burada ipinizi bağlayarak şu aradaki mesafeyi hemen burada yapmanız gerekiyor diğer renginizle, eğer iki renk yapacaksanız. Ama yok tek renkli yapacağım diyorsanız hemen şimdi devam edelim. Ne demiştim az önce? Modelimizin tamamı bittikten sonra önden düz gidiyorum bakın. Bütün ilmeklerimi önden düz götüreceğim. Tekrar hatırlatayım. Eğer ki iki renkli yapacaksanız bu işlemi şimdi ipimizi bağlayıp onunla yapmanız gerekiyor. Şimdi ben önden düz gideyim. Arkadan ters, önden tekrar düz giderek 3 sıra örüp döneceğim.
Evet, bakın. Modelimizi bitirdikten sonra şu arada kalan mesafeyi örmemiz gerekiyordu. Orayı da ördüm. Burada bir kez daha şunu hatırlatayım. Eğer ki tek renkle değil de iki renkle yapacaksanız bu mesafeli kısmı o renkle yapacaksınız. Ama ben tek renkle devam edeceğim için aynı rengimle aradaki mesafeyi ördüm. Ne yaptım? Bakın sıramın sonuna kadar geldim. Yani modelimizi bitirdikten sonra bir sıra düz, arkadan bir sıra ters, önden bir sıra düz olarak ördüm ve şu an örgümüzün arka yüzündeyim. Modelimizi yeni baştan kuracağız. Yeni baştan kurarken de modelimizde şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ikişer tane tersimiz var, dörder tane haroşamız var. Bu haroşa, dört haroşanın tam şu ortasına gelen iki ilmeğimizi, şu iki ilmeğimizi şuradaki düzleri buraya kuracağız. Ve 4 tane haroşa yapıp tekrar şu iki haroşanın tepesine 2 tane düz yapacağız. Hemen ne yapıyoruz? Bakın örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi alıyorum. 3 tane ilmeğimi öne haroşa gelecek şekilde düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi haroşa ördüm. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 4 ilmeğimi haroşa olsun diye düz örüyorum. 3, 4. Başta 3 ilmeği haroşa ördük ama modelimize o şekilde geliyor. Onu yanlış yaptığımı düşünmeyin. 3 haroşa ördük, 2 ters ördük, 4 haroşa ördük. Şimdi 2 ilmeğimizi tekrar düz örmemiz gerekiyor. Ve 4 ilmeğimizi haroşa olması için düz örüyorum. İpimin katı kaldığı için biraz sıkıntı yaşıyorum. O yüzden kusura bakmayın, şiş bazen tek katı almıyor. Bakın 4 ilmeğimi haroşa ördüm. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Ve geri kalan 3 ilmeğimi aynen düz olarak haroşa olması için ördüm. Ve şöyle şişimi alıp göstermek istiyorum. Az önce ne demiştim? Şuradaki 4 haroşanın tam ortasına bakın. 2 ilmeğimizi kurduk. 4 haroşa, 2 düz. 4 haroşa, 2 düz. 2 yanlarda da 3'er tane ilmekle haroşalarımızı kurduk. Ve şimdi aynen ön sıradan ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimizi düz gidiyoruz.
Hepsini düz örüp sıramın sonuna gideceğim. Evet, hepsini düz ördüm. Şimdi modelimizin arka yüzünden bir kez daha göstereyim size. İlmeğimi aldım, ilk ilmeğimi. Burada neyimiz vardı? 3 ilmek haroşa olsun diye düz öreceğiz. Bakın 1, 2, bu da 3. ilmeğimiz. 2 tane tersimiz var. Hemen örelim. 4 tane haroşamız var. Yani 4 ilmek haroşa öreceğiz. Bakın 3 ve 4. Zaten birazcık ilerledikten sonra o kadar eliniz pratikleşecek ki hiç zorlanmadan yapabileceksiniz. Modelimiz gerçekten çok çok güzel bir model. Hem büyüklerde hem küçüklerde her kıyafete yakışacak. Özellikle hırkalara falan çok çok güzel durur. Hele bir de böyle kalın iplerle yapıldığı zaman gerçekten çok güzel olabilecek bir model. Sıramın sonuna geldiğimde 3 tane ilmeğimi haroşa olması için düz ördüm ve sıramı sonlandırdım. Şöyle bir kez daha bakalım. Bakın yeni modelimizi kurduk. 2 sıra haroşa ördük. 1, 2, 3, 4 sıra haroşaya bunu tamamlayıp döneceğim. Ne yapmam gerekiyor? Önden hepsini düz, arkadan da haroşaları düz, düzleri de ters olarak öreceğim ve 4 sıraya tamamlayıp döneceğim. Evet, ikinci modelimi de tamamladım. Ama gerçekten çok güzel durdu ya. İlkini bakın bu şekilde tamamlamıştık. İkincisinde 1, 2, 3, 4 dedim miydi zaten modelimiz tamamlanmış oluyor. Şimdi ne yapacağız? Gene model bittikten sonra şu ara mesafeyi öreceğiz. Bu ara mesafemiz çok çok kolaydı. Ne yapıyorduk? Önden düz, arkadan ters, önden tekrar düz olarak şu kenara geliyoruz ve arkadan yeni model kurmaya başlayacağız. Hemen şöyle bakın. Önden ben düz örmeye başladım. Dediğim gibi burayı bitireyim. Arkadan da ters öreyim. Tekrar önden bir sıra daha düz örerek geleyim ve modelimizi bir kez daha şu alttaki modelimizi kuruluş şeklini göstereyim size. Evet, bakın ikinci modelimi de bitirdikten sonra aradaki mesafeyi ördüm ve şimdi tekrar arka yüzden model kuracağız. Bu modelimizi aynen şu alt kısımda kurduğumuz gibi bakın 2 düz 4 haroşa olarak kurmaya başlayacağız. Hemen modelimi ilk ilmeğimi aldım. 2 tane düz örüyorum. 4 tane öne haroşa gelmesi için Düzümü ördüm. 2 tane tersimi örüyorum. 4 tane düz örüyorum ki bunlar öne haroşa gelsin. 2 ters, 4 düz ve 2 ters. Bu kadar. Modelimizi gene kurmuş olduk. Şöyle tekrar bir kez daha bakalım. Artık bu aşamada ne yapıyorduk? Modelimizi kurduktan sonra önden hepsini düz, arkadan tersi ters, düzü düz olarak örüp modelimizi bu şekilde ilerletip gideceğiz. Ve sonuçta bu şekilde gerek bebek kıyafeti gerekse büyüklerde kullanabileceğiniz, özellikle yakadan başladığımız örgüler için çok güzel yakışıyor. Ya gerçi her yere yakışıyor bu modelim. Ne yalan söyleyeyim, benim çok sevdiğim bir model oldu kendisi. Ben bunu çok yerde kullanacağımı da biliyorum. Bebek kıyafetlerinde, bebek battaniyelerinde gerçekten muhteşem duruyor. Yapan arkadaşları görüyorum. Çok çok güzel olmuş. Evet, kanalımı yeni görüp de abone olmayan arkadaşlarımızı emeğe saygı adına kanalıma abone olmaları için davet ediyorum. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle, selametle kalın dostlar. Hoşça kalın.